Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle bakın arkadaşlar, pembe mutfaktan kurtuldum. Mor mutfaktan. <laughs> Mutfak dolabımızın kapaklarını değiştirdik. Taşlarını değiştirdik. Mutfak dolabımız aynı, sadece kapaklarını değiştirdik. Şu beyaz yaptırdık şöyle. Şöyle mutfağın rengine uygun bir halı. İnce bir halı aldık arkadaşlar. Evde yıkayabileceğimiz bir halı. Taşımızı böyle gri yaptırdık. Karşı taşı böyle açık gri. Ama gerçekten çok güzel oldu. Şu aspiratörümüz eski. Sadece değiştir, değiştirmiş olduğumuz kapaklar. Bir de taşları. Bugün Nazik evine gitti. Şimdi evinden geliyor arkadaşlar, bizi alacak. Biz de Ilgaz'ların hazırlanıp bizim buranın bugün Perşembe pazarı pazara gidecek. İnşallah mutfağımı beğenmişsinizdir. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Güzel olup olmadığını sizlerde de duyarsam sevinirim, mutlu olurum. Bayağı iki haftadır uğraştık. Aslında kapaklar bir günde yapıldı. Ama biz taşları geç geldi. Biri Çorum'dan geldi şu taban taşı. Beğendiğimiz taş e, Çorum'daymış. Oradan aldık geldi. Şu karşı taşları eşim gittiği gün aldı. Evde beklettik. Alt taş olmadı, üstü yapılmıyor. Böyle güzel oldu yani. Biz de güle güle kullanalım. Olmayan herkese nasip etsin Mevlam. Şimdi buradan çıkıp pazarımıza gidelim. Yağmurlu. Şöyle arkadaşlar. Ilgaz'a montu zoruna giydirdik. Giymek istemiyordu.
Şu boyu uzun diye.
Evet, bana büyük geliyor diyor. Ben bunu beğenmiyorum diyor.
Bunun modeli böyle değil mi oğlum?
Şöyle pazarımızı buradan göstereyim. Hava yağmurlu, hafiften atıştırıyor. Bakalım bugün.
Evet, yağmurlu olduğu için pek hareketli değil buralar.
Burası dışarı.
<laughs> Annemi buralarda sesinden tanıyorlar genelde.
Ha, o peynir her yerde dağılmış. Şu peynir çok
Evet, şu peynirler çok güzel. Şunlar. Ilgazoviç. <laughs>
Bunlar çok güzel renk katıyorum şeye, değil mi?
Evet.
Turuncu turuncu.
Merzifon Belediyesi'nin yaptığı en güzel şey olabilir şu kapalı fuar alanı. Ah, Ilgaz bana çarptı. Şimdi içeri girince yüksek bir ses gelecek.
Kestanenin kilosu iki yüz yetmiş beşe inmiş. üç yüz lira geçen hafta.
He.
Nasıl kızım çıktı?
Olur. İnsanlar da pek çekmek istemiyorum ama şöyle pazarın içini size bir göstereyim. Şöyle bayağı büyük bir alan. Çok bağırıyorlar. Ilgaz kaybetti bizi. <laughs> Köşede kalmış. Kayboldun mu? <laughs> Şöyle Merzifon'un balıkları pahalı biraz. Samsun bölgesine göre. Balığın ağzını çektim. <laughs> Bak böyle yapayım.
Şuraya bakalım.
Gel.
Gel bakalım.
Dört tezgah falan, üç mü tezgah falan balıkçı var. Çok da bir seçeneğiniz yok yani. Genelde biz levrek ya da çupra alıyoruz. Ama iki üç haftadır çupra levrek yediğimiz için artık levreği de getirmiyorlar bak. Hamsi alalım ya.
Ama şu öbürünün hamsi daha güzel gibi sanki. Dik dik duruyor.
Tamam oradan al.
Tamam. Al gel.
<laughs> Tatlı mı?
Alayım mı?
Gel alalım. Canın tatlı mı çekti? <laughs> Gel elini ver. Elini ver de kaybolma burada. Anneannen buradaki balığı beğenmiş.
Evet arkadaşlar, buradan Sümeyye'ye geldik kahve içmeye.
Kahve.
Kahve. Asele şey almış, onu göstereceğim. Burada çocuklar bakın yine oyuncaklar indiriyorlar.
Asaf buraya fırlatmış kıyafetleri.
Heh, olsun. Sümeyye Asel'in ders çalışma masasına şöyle bir tane oturak almış. Hmm, güzelmiş. Kız çocuğunun odasına bakın arkadaşlar, ne kadar şirin. Ne var ne yok. <laughs> Annesi çok güzel süslüyor bununkini.
Asel de süslü baksana.
Ha. Asel süslü. Ha, burada resmi. <laughs> Şirine.
Prenses.
Böyle okuldan yaptığı resimlerini getirip hemen annesine astırıyor.
Aynen hemen asmış.
<laughs> Şunu da ta Sümeyye genç kızken aldı, bekarken aldıydı.
Bekar.
Asel'e kaldı.
Bir de şu pufu aldım.
Hangisini?
Şunu.
Ha, bu da
Ha, Sümeyye ders çalıştırırken yanında bir şey istiyor.
Hı hı.
he,
Yanında oturamıyordum.
Nereden aldın?
güzelmiş.
Trendyol'dan aldım.
Güzelmiş.
Ben de şunu seviyorum. Hani gelin perdesini. <laughs> Bu da çok güzel.
Cibinlik mi diyorlar ona?
Perde yeni mi diktirdin Sümeyye bunu?
Hı hı.
Aa, değişikmiş kız.
Aa güzel olmuş.
Yeni mi görüyorsun?
Ben ben de yeni gördüm.
Evet. Hiç dikkat etmedim daha önce.
Yeni yaptın ya. Önceden yoktu. Ya da ben Asel'in odasına girmedim.
Bu değişik bir şey. Dur şöyle beni çekme de.
Bir iki ay, iki üç ay olmuştur yaptıralı.
Burası çok güneş aldığı için çabuk çok çabuk yıpranıyor diye.
Yazın evet, yazın Asel uyuyamıyor.
Ha.
Yani biraz uzaktan çeksene.
Ne bileyim ben zaten yeni gördüm ya.
Ne çok çekmiş şöyle.
Tam bir güneşlik.
Güzelmiş güzel. Altına tül yaptım, ince bir tül.
Ha çok güzelmiş.
Ben de beğendim.
Ben Asaf'ın odasına yaptıracaktım. Perdeci bana şey dedi, zor yıkanıyor falan filan dedi.
Silersin ya.
Bunun şapkası bir değişikmiş. Hani bunun çantasını asacaktı Sümeyye.
Ha?
Şunun çantasını asacaktı.
Astı da geri çıkarmış, bilmiyorum.
Büyük ya herhalde ondan.
Hı hı. Biraz şey, bayağı büyük yere sallanıyordu.
Burada bebek evi var. <laughs> Evi küçük ama şirin.
Bebek evi. Evet.
Asoşumuzun.
Şöyle bir ikisi de çek istersen. Kız olmayanlar anlayamaz. Benim kızım olmadığı için utanmış bir şeyim yok benim.
Evet. Güle güle kullansın. Sümeyye güzelmiş kızım. Evet.
Adım Jingle Bells kurabiyesi.
Aa, şunun da şeyini unutmuşum. <laughs>
Olsun Sümeyye Asel'in şeyi için kurabiye yapmış.
Desen vermeyi.
Hmm, beslenmesi için.
Beslenmesine koyuyoruz ya arada.
Gülün Hayat'ın kızının tarifler.
Çok güzel olmuş.
Evet canım, sağ ol.
Evet arkadaşlar, Sümeyye kahvemizi yaptı. Şöyle şimdi kahvemizi içip yok eskinden <laughs> çarşıda ne var? Nazik.
Fuar açılmış.
Ne?
Yeni fuar açılmış, İstanbul Fuarı herhalde.
Ne yaptın aşkım? Bakayım.
Oraya bakacak. Ondan sonra evimize geçecek. Sırayla pazar. Sümeyye'nin evi. Sümeyye'nin evinden sonra fuar. Fuardan sonra evimize geçecek inşallah. Kahvemiz bize afiyet olsun.